Projemiz e, Estonya, Yunanistan ve Türkiye e, Erasmus Plus kapsamında yapay zekanın eğitimde kullanılması, materyal geliştirilmesi, öğretmen konforunu artırıcı çalışmalar şeklinde tasarlandı. Teknoloji geliştikçe yapay zekanın önemi çok fazla. Bizler e, ilk Estonya ayağında eğitimimizde Estonya ve Yunanistan öğretmenleriyle beraber orada Chalky, ChatGPT, Claude gibi yapay zeka uygulamalarının öğretmenlerin derslerde ders anlatımı, materyal geliştirme, sunu hazırlama, hatta yeri geldiğinde sınav sorusu hazırlama destekli şeklinde e, çalışmalar yaptık. Şimdi projemizin Türkiye ayağında e, önümüzdeki hafta Estonya ve Yunanistan öğretmenleri okulumuza gelecekler, ziyarette bulunacaklar. Tekrardan iş eğitimimizi üzerinde Nazmi Topçuoğlu Ortaokulu'nda ayın on yedisi ile yirmi üçü arasında e, çalışmalarımız devam edecek. Projemiz Yunanistan ayağında tamamlanacak. Çıktı olarak öğretmenlerimiz ve öğrencilerimize yapay zeka farkındalığı, e, öğretmenlerimizin yapay zekayı ders işleme yöntem ve teknikleri destekli kullanımı, aynı zamanda materyal geliştirme konusunda kullanımda kullandık. Öğrencilerimiz yine aynı şekilde yapay zeka kullanımını e, öğrenmiş oldular. En önemlisi de Türkiye, Estonya ve Yunanistan öğretmenleri olarak ortak bir öğrenme kültürü oluşturdu.